Merhaba, stresten ve negatif düşünceden arınma meditasyonuma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle arkada gördüğünüz manzara eşliğinde huzurlu bir yürüyüşe çıkacağız. Şimdi rahat hissedebileceğiniz bir pozisyona geçin. Uzanıp oturabilirsiniz. Meditasyon sırasında gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim. Ancak bundan önce arkadaki manzaraya odaklanın. Bakın, etrafta doğanın güzelliğinden başka hiçbir şey yok. Dalga seslerini hissedin ve şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Burnunuzdan nefes alın. Ağzınızdan üfleyerek yavaşça nefesinizi verin. Şimdi aklınızı yoran, kafanızda olumsuz ne düşünce varsa geride bırakın. Sadece buradasınız, andasınız. Videonun başında size bakın dediğim deniz kenarındasınız. Dalga seslerini duymaya başlayın. Onlar sizi sakinlik ve huzura davet ediyor. Kendinize bu anı dinlenmek ve rahatlamak için hediye edin. Dalganın kıyıya vuruşunu dinleyin. Dalgaların ritmini hissedin. Yavaşça geliyor. Ardından usulca geri çekiliyor. Nefesiniz de tıpkı bu dalgalar gibi akıp gidiyor. Derin bir nefes alın. Nefesinizle birlikte tüm stresinizin uzaklaştığını hissedin. Şimdi nefesinizi verin. Her yeni dalgayı gelecekteki anlar gibi düşünün. Her anınızı pozitif düşünerek değerlendirin.
Siz güzel güzel pozitif şeyler düşündükçe olumlu, güzel olaylar da sizin hayatınıza eşlik etmeye devam edecek. Ayaklarınızın altındaki yumuşak ve sıcak kumu hissedin. Sıcacık, inci taneleri gibi parlayan bu kumların üstünde yürürken ayaklarınıza çarpan dalgaları hissedin. Dalgalar ufak ufak ayaklarınıza değiyor ve geri çekiliyor. Dalgalar ufak ufak ayaklarınıza değiyor ve geri çekiliyor. Hayat da aynı bu dalgalar gibi. Yaşadığımız olayların her biri ufak ufak ayağımıza değiyor ve bir süre sonra yok oluyor. Siz zihninizde neyi tutarsanız zihniniz onunla meşgul olur. Gün içinde yaşadığınız olumlu olaylara odaklanın. Sadece olumluya odaklanın. Doğanın güzelliğine odaklanın. Deniz kenarındaki şu güzel manzaraya odaklanın. Sonsuz gibi gözüken şu manzaraya odaklanın. Dalgaların ahengi, ufkun sakinliği ve gökyüzünün genişliği sizi kucaklıyor. Her gelen dalgayla arınıyorsunuz. Her yeni dalga size güzellikler getiriyor. Ayaklarınızın ucundan bütün negatiflikleri alıp götürüyor. Her gelen dalga size güzellikleri getiriyor. Yaşadığınız bütün olumsuzlukları, kötü düşünceleri alıp uzaklara götürüyor.
Tüm yükleriniz hafifliyor. Tüm gerginliğiniz çözülüyor. Dalgalar geri çekilirken sadece huzur ve dinginlik kalıyor. Şimdi dalgaları düşünün. Her dalgayla beraber derin nefes alıyoruz. Ve dalgalar çekilirken nefesimizi bırakıyoruz. Derin bir nefes alın ve dalgalarla gelen huzuru hissedin. Ayaklarınıza değen huzuru tüm bedeninize yayın. Ayaklarınızdan başlayın. Gövdenize doğru, kalbinize doğru yükseldiğini hissedin. Bu sakinlik ve denge duygusunu gün boyu yanınızda taşıyabileceğinizi hatırlayın. Bu denizin huzurunu kalbinizin derinliklerinde koruyun. Bu huzur gün boyu hep sizinle kalacak. Dalgaları hatırlayın. Hayatta her şeyin geçici olduğunu unutmayın. Meditasyonumuzun sonuna geldik. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.